Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte acı cips turnuvası Challenge yapıyoruz.
Challenge yapıyoruz.
Şimdi bunlardan bir tanesi acı, diğerleri acısız. Kim acı çıkarsa o
Kendi tutmaya çalışıyor.
Kendini tutmaya çalışıyor. Su yasak, su yasak.
Hiç su yok. Arkadaşlar şimdi lütfen bir kendimizi tanıtalım. Biz kimiz? Çünkü sadece yani çok bilmiyorsunuz. Bu babamız.
Ben babasıyım.
Evin babası.
Hı hı.
Ben Soykan'ın
Ceyhun Çeşit. Kanalın sahibi Soykan Can Çeşit.
kanalın sahibi.
Ben Eda anne rolündeyim.
Bu da anam.
Bu da Ceyda Hanım.
Ben onun ablasıyım.
Okey. Başlıyor muyuz?
Şimdi başlıyoruz. İlk babamdan başlayalım.
Hadi.
Hadi. Büyükten küçüğe. Soykan sen.
Bir tane seçiyorsun.
Ağzım sulandı.
Ye.
Anne sıra sende.
Hayır ablam da.
Alıyor muyum?
Hayır.
Tamam, sırayla gidelim. Hadi sırayla gidelim.
Sırayla.
Acı mı baba? Acı çıkmış. Su yasak biliyorsun. Sana nasıl çıktı?
Ha. Baba. Bu çok fena. Ne?
Ceyda.
Aa. Dilim mavi olmuş mu?
Aa.
Benim?
Aa!
Evet.
Aa! Hadi.
Aa.
Aa, olmamış benimkisi.
Hmm.
Arkadaşlar da göster.
Sıra kimde?
Yapıyorum.
Sıra sende Soykan.
Bende mi?
Çok acı ya. Soykan, niye böyle bir şey yediriyorsun? Korkunç şu anki.
Baba arkadaşlar da göstersen dilinin maviliğini.
Ceyda'yı.
Ya olmuyor baba. Anne.
Ceyda eğleniyor.
Göster.
Mavi. Ne diyorum? Demek ki maviler acı.
Hangileri mavi olduğu belli oluyor ama.
Hayır.
Hı hı.
Aa, bunun belli.
Hı.
Mavi.
Çok şükür. Bakayım sana. Yok, sende mavi yok.
Ya beynim yandı.
Aa, en şanslısı benim.
Beynim ne alakaysa.
Sıra kimde?
Hadi herkes seçsin.
Ben yiyorum valla. Ceyda yemiyor ha.
Önce turnuvası ne alaka?
Taktik buldum.
Mavi olmuş mu?
Ne? Evet hala mavi.
Yeşil.
Tekrardan göster.
Taktik buldum. Hiç yanmıyorum.
Aa.
Sadece dişimle yapıyorum.
Bunu paylaşsana mı Soykan?
Yiyorum sana.
Herhalde.
Herhalde mi?
Zaten YouTube videosu çekiyoruz biliyorsun. Bak. Benimkisi olmuş mu?
Benim yeşil olmamış ya.
Susadım.
Su içersen yanarsın.
Alamazsın. Su içersen gidersin.
Yanarsın.
Onu kaybedersin.
Zaten yandım ki.
Kaybedersin.
Ah!
Birisi pes etsin.
Çok acı. Ceyda sen yemiyorsun ki.
Yiyorum. Ne diyorsun?
Kanalın sahibi kazanacak.
Ay.
Yok ya.
Aa!
Ben kazanacağım.
Çok kötü.
Baba nasıl yiyorsun?
Aa!
Hadi çıkın.
Hadi.
Ay üst üste.
Su iç.
Ah! Olamaz.
Mia bir şeyler yapıyor.
Yine.
Ah. Pes edeceğim galiba.
Bakacağım.
Arkadaşlar pes edeceğim.
Ceyda çek.
Aa!
Ay.
Ha? Aa, dilimin ucunda var. Anne dişlerin çok kötü.
Bakayım.
Bakayım.
Dişlerim mavi.
Mavi mi?
Anne göster.
Ah! Niye böyle bir şey yapıyorlar ya? Cık. İşkence cipsi mi bu?
Evet.
Bunu bırakıyorum arkadaşlar.
Aa.
Aa, kaybedecek. İkisi de kaybedecek. Ceyda ye. Bak ben kaçıncı yiyorum.
Ben galiba yeniliyorum.
Ben de pes ediyorum.
Pes. Su.
Su iç. Baba.
Sonuna kadar. Kafam terledi.
Az önce ilkim pes ediyorum dedi.
Önce Ceyda. Sonra annen. Ama Ceyda gitmedi. Anneni bekledi.
Ablam dördüncü. Ablam dördüncü, annem üçüncü.
Canına su çekti mi?
Bak ben büyüklerini alıyorum.
Canına su çekiyor mu?
Hayır.
Bakmıyorum sana.
Biz annemle kiraz yiyelim.
Hadi Soykan. Yapmaya mı geldin?
Çok büyük size.
Bak gözüme bakar mısın?
Bitmedi mi?
Ne oldu? Kızardı mı?
Hayır, çöpleri koymak için yapıyorum.
Hayır. Dur bakacağım.
Kiraz mükemmelmiş.
Gözüm yaşardı. Dur. Dişime bakacağım.
Az önce uçlarda birazcık vardı.
Biraz nasıl Ceyda'cığım?
Ben kazanacağım. Ben hayatta pes etmem.
O şey mi bunlar mı?
Hı hı.
Dök bitir. Hepsini buraya koy.
Bitti ki.
Hepsi öyle.
Anne sen üçüncüsün, ablam dördüncü.
İlk ben pes ettim.
Ne?
Ben dördüncüyüm. İlk ben pes ettim.
Ablam üçüncü.
Hadi hadi.
Büyüklerden
Aha ikili alıyor.
Hala ağzım yanıyor biliyor musun?
İkili.
Hadi ben de ikili alıyorum. Büyüklerinden seçiyorum.
Senin de mi ağzın yanıyor Ceyda?
Yanıyor. Etkisi geçmedi.
Onlar büyük mü?
Büyük tabi.
Bu da alsam. Geçer mi?
Soykan nasıl dayanıyor ya?
Bu acılı değilmiş ki oğlum.
Gözleri yanıyor yalnız.
Hı.
Bakın ikiniz de bu tabağı bitirirseniz ikiniz de kazanıyorsunuz. Pes etmeden yaparsanız ikiniz de birincisiniz.
Hadi bakalım. Sırada sende.
Evet. Çok kötü.
Eline değme gözüne.
Baba oğul yarışma.
Büyük mü aldın?
Arkadaşlar biz onların canını çektireceğiz. Biraz yiyelim.
En büyüğünü alıyorum bak.
Baba hadi şunu bitirelim.
Avuç avuç yiyelim mi? Bak Soykan. Bak buraya, bak buraya.
Anne hadi gidelim.
Babam nokta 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 gentleman.
No! Aynen o nokta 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 gentleman. Ah.
Bir daha alıyorum. Bitirmemiz lazım. Keyifle.
Hala ağzım yanıyor yalnız.
42-43.
Baba.
Soykan dilim mavi.
Sen Anadolu Efes.
Ah!
Evet baban Anadolu Efes.
Bakayım.
Göster.
Baba Anadolu Efes'i mi tutuyorsun?
Evet ve maç döner. Bundan sonra Efes alır maçı. Fenerbahçe kaybeder. Hücum faul yaptı.
Haydi Soykan az kaldı.
Anne bu bitireceğiz.
Evet.
Kaç dakika olmuş?
Ya arkadaşlar gerçekten yemin ediyorum acısı geçmiyor. Hiç geçmiyor.
9 dakika olmuş.
Karnım şişti.
Hı? Dilim nasıl?
Kötü. Kötü bir durumda. Bakayım.
Mavi.
Çok mavi.
Gerçekten.
Yay! O Fenerbahçe mi?
Fenerbahçe.
Ay o zaman ye.
Yanlış seviyorsun değil mi? Hadi oğlum ye.
Soykan pes mi diyorsun?
Yiyorum.
Minikleri yiyor. Al çoğal çoğal.
Yesin, kendileri bilirler canım.
Eyvallah. 28 mi? Ay 48 ne ara oldu?
Oo.
Aklım almıyor şu an.
Ah!
Kendimi iyi hissetmiyorum. Mia'yı salalım mı?
Çok olur.
Mia da yesin bundan.
Olur.
Püh! Baba lütfen pes et.
Oğlum ben avuç avuç yiyorum ya.
Ben de avuç avuç yiyorum.
O zaman ben pes ediyorum.
Yandı mı dilin? Bakayım diline.
Dilim yandı.
Ay senin yemişsin.
Hı.
Bana bak.
Gözlerin de kızarmış.
Hmm.
Kızım. Arkadaşlar ailemizde bir kişi daha var tanıtmadığımız.
Kim pes etti şimdi ikinizden?
Mia Mişkom.
Dur. Tattım.
Bakın bunu unuttuk.
Soykan.
Bu Mia. Mia bak bak bak.
Soykan. Ben pes ediyorum.
Kendine bak.
Pes. Sıy.
Su içeyim.
Kim kazandı?
Soykan.
Kazananımız Soykan. Gel.
Kahretsin ya.
Bir çaça yap ya, çaça.
Soykan kazandı.
Arkadaşlar kanala abone.
Hayır bir dakika bitir. Sana bir ödül yapacağım. Oraya çık. Çıktım. Hayır öyle değil, ayakta. Sana bir ödül. Sana olan tek ödülümüz bu. Üzgünüm. <laughs> Amina amina.
Sana e e vaka vaka e e sana
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Bye bye.
Görüşürüz.